Parental Advisory Explicit Lyrics, yani Türkçesi aile gözetiminde sakıncalı içerik. 1980'lerin sonunda hip hop kültürü o kadar fazla güçlenip büyümüştü ki artık Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bazı muhafazakar aileler bunun çocuklarını kötü yönde etkileyeceğini düşünüyordu. Bu amaçla hükümet yetkililerinin eşleri bir araya gelerek bir birlik kurdular. Daha sonra bu kurdukları birlikle sözde çocuklarını, yeni jenerasyonu sakıncalı müziklerden korumak için bir girişimde bulundular. Bu girişimlerin, baskıların sonunda Amerika'da bazı yasal değişimler yapıldı ve en sonunda bugün rap şarkılarında çokça gördüğümüz sticker olan ebeveyn gözetiminde müstehcen içerik dediğimiz şey piyasaya sürülmüştür. Bunun ilk başta amacı rap, rock, punk, metal gibi müziklerin genç çocuklara, kitlelere çok fazla ulaşmamasını sağlamak ve bir sansüre maruz bırakmaktı. Çünkü Amerika'daki muhafazakarlar çocuklarının rap'in içindeki gangsta, çete, şiddet, polis karşıtı ve muhalif görüşlerinden kötü yönde etkileneceğine inanıyordular. Bu amaçla bu stickerları piyasaya çıkararak rap şarkılarının genç kitlelere ulaşmasını engellemeye çalıştılar. Ancak hedeflerine ulaşamadılar, tam tersi oldu ve bu stickerlar adeta çocuklar için, gençler için yasaklanmasına rağmen onları daha fazla cezbetmeye başladı. Normalde halka açık yerde toplatılan bu albümler, küçük çocuklara, gençlere satılmayan bu albümler bir anda yasa dışı bir şekilde bütün gençlerin eline ulaşmaya başlamıştı. Hatta bazı araştırmalara göre bu sticker'ı taşıyan muhalif, protest ve gangsta rap şarkıları olduğundan 2 kat ve 3 kat daha fazla satmaya başlamıştı. Bu yüzden bu sticker bir süre sonra rapçilerin özellikle 90'lı yıllardan itibaren albümlerinde olmazsa olmaz bir etikete dönüşmüştür. Rap müziği, rock müziği adeta şeytan ilan ederken hükümetin bunu yapma amacı bu müziklerin çok fazla şiddet, cinsellik, aynı zamanda muhalif taraflarının olmasıydı. Bu müzikleri yasaklayan yönetim ne hikmetse cinsel şarkı sözlerinin çokça bulunduğu country müzik tarzına hiçbir şekilde bir kısıtlama getirmemiştir. Bu politikaların aslında esas amacı yükselmekte olan ve toplumsal bir yönü olan rap müziği bastırmak, onun içindeki isyan ruhunu yeni nesil kitlelere ulaşmasını engellemeye çalışmaktı.